Evet bayları, bugün sizlerle birlikte Mario görünümlü bu şeyi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Hemen şöyle ön bayları açıyorum. Ve şuradan da şöyle açacağız. Bakalım içinden hangi tür oyuncak çıkacak ön bağları ve içinden böyle bir şey çıkıyor. Böyle bir oyuncak ön bağları. Bir de bunu da açalım. Pipito. Bu sinesmenmiş bu da. Bakalım bunun e, bunun içinden hangi tür oyuncak çıkacak. Şöyle biraz daha var. Evet, ön barları açtım. Şimdi bakalım bunun içinde ne varmış. Kaşığı da düşüp duruyor. Böyle bir tarak. Bu da böyle e, futbollu bir adam. Ömrümün barları. Onu da açalım hemen. Şöyle bir tanecik. Bunun rengi farklı ama. Evet. Şöyle de şöyle de açalım. Yine tabak çıktı ömrüm barları. Ama dur bir dakika. Dön- döndürürken göremiyorsunuz. Göstereceğim hemen. Evet ömrüm barları. Video bu kadar da. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.